Merhabalar arkadaşlar, hoş geldiniz evime, kanalıma. Fal Yorumcusu Burçlar kanalındayız. Evet, Boğa Burcu, Koç diyorum. Boğa Burcu için fal yorumu yapacağız canlarım benim. Hadi bakalım sevgili boğalar, bakalım fincanımız bugün bizim için neler söyleyecek. Biraz gözyaşlarım var. Şimdi evet, gerçekten çok bunalmış olabilirsin. Şimdi bak, böyle iş hayatınla ilgili ya da böyle gerçekten çok güvendiğin insanlarla ilgili birazcık hayal kırıklıklarına uğrayabilirsin. Mesela Dolunay seni nasıl etkileyecek? Şimdi 19'undaki Dolunay en çok Dolunay'dan en çok etkilenecek olanlardan biri de sen olabilirsin. Mesela birileri sana bir takım sözler, vaatler vermiş olabilir. Ancak bu vaatlerini yerine getirmeyecekler. Bunlar seni gerçekten birazcık böyle üzecek, üzmekten ziyade de zor durumda bırakacak olabilir. Evet, şimdi güvendiğin insanlarda yardımlar göremeyebilirsin. Hani en son ana kadar sana destek olacakmış gibi konuşup konuşup en son anda da böyle bir yarı yolda kalabilirsin. Ona dikkat etmen lazım. Hani ya da böyle bu durumu yaşamamak için ya da çok insanlara fazla bel bağlamaman gerekir diyeyim sana. Evet, hayatında bazı krizli durumların altında kalacaksın gibi görünüyor. Ne olabilir? İş olabilir. Yani aile olabilir, iş olabilir. Şimdi aile ve işler, iş konularıyla ilgili dikkat etmen gereken bir zamandasın. Hani böyle ailendeki insanlar seni anlamayabilirler, sen onları anlamayabilirsin. Bu ara iletişim konularıyla ilgili biraz sıkıntılar olabilir. Özellikle de E harfli birisiyle alakalı, bak E harfli birinden bir muradım var. Ama bak görüyor musun? Evet, at şahlanmak üzere ama yok, yani ayakları yok. Bak fark ettin mi? Sanki o muradın, hani o isteğin, görmek istediğin destek neyse pek de olacakmış gibi görünmüyor. Burada arkadaşlarınla, güvendiğin insanlarla biraz sorunlar yaşayabilirsin. Ona dikkat et. Evet. Şimdi bu ara harcamalarına biraz dikkat et. Biraz böyle lüks harcamalar yapabilirsin. Sanki harcamaların biraz gelirlerini aşmış gibi görünüyor. Şimdi böyle şu olay var ya, işte beklentin var ailenden, işte ne bileyim anne baba kardeşler olabilir. Beklentin var fakat beklentilerin sanki ailen seni biraz hayal kırıklığına uğratabilir gibi görünüyor. Şimdi kariyer hayatında iş konuları ile ilgili de bak, ailen seni hayal kırıklıklarına uğratacak ama iş konularıyla ilgili de birazcık sıkıntılı durumlar yaşayabilirsin. Yani beklediğin şeyler olmayabilir. Şimdi bak, özellikle de bu hafta gerçekten hani böyle her ama her burç için çok zor bir hafta.
Sen de bundan işte böyle ailen tarafından kandırılarak falan bundan etkileneceksin gibi görünüyor. İş konularıyla ilgili keyfini kaçıracak durumlar olabilir. Yani böyle iş yerinde seni aşağı çekmeye çalışan insanlar olabilir. Arkandan konuşanlar, dedikodular yapanlar olabilir. Seni aşağı çekmek için her fırsatı kollayanlar olabilir. O yüzden dikkatli ve dik durman lazım. Evet. Yani böyle seni aşağı çekmeye çalışan, böyle yani yüzüne yüzüne gelip seni eleştiren, enerjini düşürmeye çalışan insanlara dikkat et. Bu insanları kendinden uzaklaştır. Özellikle de bu hafta gerçekten çok sinirli ve agresif olabilirsin. Bu hafta gerçekten çok zorlanacaksın zaten. Çünkü zor bir hafta. İş ve aile hayatı, işte iletişim konuları, bunlara dikkat etmen lazım. Yani böyle patronlarla, iş arkadaşlarıyla ve aileyle gerçekten birbirinizi asla anlayamadığınız bir hafta olabilir. Tabii ki Eylül ayı gibi daha rahatlayacaksın ama bu ara maalesef ki biraz böyle sıkıntılı zamanlar. Hani her zaman da tabii ki hepimizin hayatı dört dörtlük değil ama bu ara özellikle daha fazla zorlanacaksın gibi görünüyor. Hani böyle aksiliklere dikkat etmelisin. Fevri davranışlar sergilememelisin. Mesela trafikte araç kullanıyorsan dikkatli ol ama her şeye, ufacık bir şeylere bile sinirlenebilirsin sen bu ara. Fevri davranışlarda bulunma. Yani böyle nasıl derler? Daha çok ne derler? Başına gelene işte onu getiremiyorum şimdi. Yani daha kadersel yaklaş. Evet. Mesela elin mi kesildi? <laughs> Hemen böyle küfürler yağdırarak işte böyle ağlayıp feryat etmek yerine şöyle düşünebilirsin mesela. Evet bak küçük bir elim kesildi. Allah'a şükür. Daha büyüklerinden korunuyorum gibi, değil mi? Evet, çok kalabalıkların içinde olacaksın. Bak şurada görüyor musun? Hayatındaki insan böyle birbirinizi, hani sen onu böyle tutmuşsun kollarından, ona bir şeyler anlatıyorsun. Ama ne söylesen yanlış anlıyor, ne söylesen senden biraz böyle uzaklaşıyor gibi. Bu ara işte biraz iletişim problemleri var. Üzerinde gözler var, dikkat et. Göze nazara çok gelebilirsin. O kadar böyle güzel bir ev fırsatı yakalayabilirsin ki. Ya da araba mı almak istiyorsun? Muhteşem bir araba fırsatı yakalayabilirsin. Hemen böyle bir yola gideceksin. Çok böyle güzel bir fırsat. Hani ne denir? Çok böyle şey bir ev yakaladım. Ne bir ev yakaladım. Çok böyle hani fırsat. Ona bir şey deniyor ama onu unuttum şimdi. Çok böyle güzel bir fırsat yakaladım. Çok güzel, muhteşem. Kelepir mi deniyor? Öyle bir şey deniyor. Öyle bir ev ya da öyle bir fırsat yakaladım falan diyebilirsin. Bir şey sahibi olacaksın ama bak altını üstünü iyi araştır. Dolandırılma. Çünkü bu ara gerçekten dikkat edin dolandırılmamaya, çok dolandırıcılar resmen piyasaya dökülmüşler. Miras konularıyla ilgili hemen böyle önemli gündemleriniz var. Önemli gündemler olacak ama bak Eylül gibi de çok rahatlayacaksın. Daha güzel bir zamana giriyorsun. Daha rahat, daha sakin, daha huzurlu olacaksın.
Evet, dileklerin, duaların var. Yeni bir işlere başlamak, yeni işlere adım atmak istiyorsun ama bu ara bunun için iyi bir zaman değil. En azından Eylül ayına kadar beklemen lazım yenilik için. Şimdi geçmişte sana borcu olan insanlar olabilir. Bunlardan borçlarını toplayabilirsin. Çünkü güzel bir zaman alabilirsin. Uzaklarda, şurada görüyor musun? İki tane penceresi olan bir ev. Çizince bozuldu. Uzaklardan gelen birileri var. Çok uzak yerlerden gelen birileri var. Bak 1, 2, 3. Sanki böyle bir yer var. Oraya bakmak için gelecekler. Burası böyle çok yüksek bir bina. Bak en üst katını görüyor musun? Sanki böyle en üst katında özel bir yeri var gibi. Özel bir oda. En üst ama böyle çok yüksek katlı bak. Görüyor musun bak? Çok yüksek katlı bir bina. En üst katında böyle dubleks sanki bir ev gibi bir şey ama bina ince uzun ve çok yüksek. Burayla alakalı buranın önünde durmuşsun, buradakileri bekliyorsun. Demek ki bunlara böyle bir bina turu yaptığın işle alakalı olabilir. Şimdi burada aslında bu işin olmayacak bir iş değil ama şu anda bence bu, eğer böyle bir işin varsa şu anda bu işe girişme, Eylül ayını bekle çünkü olmazsa hayal kırıklığına uğrayabilirsin. Aslında bu olacak bir iş ama bu ara böyle etkiler kötü ya, gerçekten bozulabilir. Bak aslında kocaman bir, bu seni çok mutlu edecek bir iş. Biraz oyalayabiliyorsan oyala, oyalayamıyorsan tabii ki de göstereceksin ama sıkıntılı olabilir. Hemen burada bir ördek çıkmış. Bu binadan aldığın parayla gerçekleştirmek istediğin hayallerin var ve bu hayallerini de evet Eylül ayı gibi inşallah olursa bu hayallerini de gerçekleştireceksin. Mesela böyle bahçeli güzel bir ev almak istiyor olabilirsin. Arkadaş ortamın kalabalık bu aralar ama sana faydaları yok. Biraz bu aralar destek görmek istiyorsun birilerinden çünkü zorlanıyorsun yani. Hani belki çocuk okutuyorsun ve zorlandığın bir zamandasın. Biraz destekler görmek istiyorsun. İşte eşinden, dostundan ya da ailenden de görmek istiyorsun ama aile en son ana kadar tamam veririz falan diyecekler ama en son anda seni birazcık hayal kırıklığına uğratabilirler gibi görünüyor. Bu ara aşırı duygusal hissediyorsun. Kendini özellikle de aşk konusuyla ilgili kendini bir kenara itilmiş gibi hissediyorsun. Böyle sanki <clears throat> birlikte olduğun insanın sana çok fazla değer vermediğini, seni bir kenara itmiş gibi hissediyorsun kendini. Bundan dolayı aşırı duygusalsın. Böyle yalnız bak senin hayatınla ilgili senin eşinse bu eşinle ilgili durumları anne baba senin aile büyüklerinden dolayı biraz böyle eşin kendini geri çekmiş olabilir. Ona dikkat et. Sezgilerin, rüyaların evet güçlenmeye başlıyor. Birçok şeyi daha iyi bir şekilde hissedeceksin. Biraz böyle tartışma etrafındaki insanlarla, arkadaşlarınla olabilir. Biraz böyle bu ara fevri olabilirsin. Sesin yükselebilir. Dikkat et. Biraz sorumlulukların artmış gibi görünüyor. Evet, bazı sosyal çevrende bazı insanlarla iletişim yanlışlıklarından dolayı Ve bazı insanlara güvenmediğinden dolayı onları hayatından çıkartıp onlardan özgürleşebilirsin. Evet, hayatına bir düzen getirmek istiyorsun. İş, para konularıyla ilgili de yeni başlangıçlar, yeni adımlar atacaksın bazı işlere. Mesela bir mahkemelik durumun var. Bu mahkemelik durum neyse, evet bununla biraz şu ara bununla mücadele içerisindesin. Birazcık böyle fedakarlıklar yapıyorsun bu mahkeme durumlarıyla ilgili. Şu ara zorlanıyorsun ama bak planlı hareket edersen bu mahkemeyle ilgili elin güçlenecek. Gerçekten güçlü bir duruma geçeceksin. Ve çözüm yolları da kendiliğinden geliyor. Evet, çözüm yolları gelecek. Gizli düşmanların var. Bu düşmanlarına dikkat et. Bu gizli düşmanların kimse çok yakın zamanla bunlarla bir araya gelmek gibi bir durumun olabilir. Hatta böyle seni aşağı çekecek konuşmalar yapabilirler seninle ve sen onlara hırslanabilirsin. Birisinden şüpheleniyorsun. Bir yenilenme dönemine giriyorsun. Dikkat et, bu yenilenme döneminde evet senin için iyi olacak aslında, şu ara değil. Evet, tutkularının peşinden gideceğin, işinde gücünde büyüyeceğin, ilişki ve ortaklıklarında artık dengeye geleceğin ve kendini güvende hissedeceğin, evet güzel zamanlara giriyorsun. Eğer bir mahkeme durumu varsa dediğim gibi bu mahkeme durumunda olumlu cevaplar, olumlu sonuçlar gelecek, elin güçlenecek. Hani böyle daha konforlu, daha rahat bir hayat istiyorsan o tarafa doğru da çekiliyorsun. Evet sevgili boğalar, koç diyecektim bak gene. Başlarken koç, biterken koç. Evet sevgili boğalar, bugünlük de benden bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize çok ama çok iyi bakın arkadaşlar. Seviyorum sizi. Hoşça kalın.